Abbas Cahit Sıtkı Tarancı Haydi Abbas Vakit tamam Akşam diyordun işte oldu akşam Kur bakalım çilingir soframızı Binsin artık bu kalp ağrısı Şu ağacın gölgesinde olsun Tam kenarında havuzun Ay'a haber sal çıksın bu gece ...görünsün şöyle gönlümce... bas kırbacı sihirli seccadeye... ...göster hükmettinin mesafeye ve zamanı... ...katıp tozu dumana... ...var git... ...böyle ferman etti Cahit... ...al getir ilk sevgiliyi Beşiktaş'tan... ...yaşamak istiyorum gençliğimi yeni baştan... ...yeni baştan...